Evet gençler, merhabalar, Sugar Mat kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü konumuz ikinci dereceden denklemler. Acaba nasıl oluyor? Berdan, iyi dinle yavrum. A B C eleman veya farklı sıfır olmak üzere diyor. A x kare artı B x artı C eşittir sıfır ifadesine ikinci dereceden denklem denir diyor arkadaşlar. Çok güzel. Yani en büyük x'in kuvveti iki, A B C'lerin reel katsayı oluşturuyormuş ve ona göre böyle bir denklem oluşturuyormuş. Şimdi hemen örnekleyelim. Acaba nasıl oluyor? M eksi üç x küp artı iki x üzeri n eksi on altı artı dört x eksi üç eşittir sıfır ifadesi ikinci dereceden denklem ise diyor m artı n nedir diyor. He, ikinci dereceden bir denklemse arkadaşlar bu adam x küplü bir terim olmaması lazım. O zaman diyeceksiniz ki bunu sıfıra eşitle baba. Eşitledim. üçü buldum diyeceksin. Sonra geriye kalan x'lerden bir tanesinin kuvveti iki olmalı. Bununki bir zaten bakın. O zaman bununki iki olacak. Başka şansımız kalmadı. O zaman bunu da ikiye eşitle baba. Eşitledik. N'i de on sekiz bulduk demektir. Bunları da topluyoruz. M artı n yirmi bir buluyoruz. Çok güzel. Değerli gençler, biz ikinci derece denklemde çözüm kümesi yani x'leri bulurken nasıl bir yöntem uygulayacağız? Nasıl bulacağız? İki yöntemle bulacağız. Birincisi çarpanlara ayırma yöntemi. İkincisi diskriminant yöntemi arkadaşlar. Bakın buraya yazdım. İkinci derece denklem için çarpanlara ayırma, diskriminant. Önce çarpanlara ayırma yöntemini öğrenelim. Yani siz ikinci derece denklem gördüğünüzde arkadaşlar çözüm kümesini sorduğu anda diyeceksin ki ha, çarpanlara ayırma var mı? Onun için burası önemli. Çarpanlara ayırma yöntemini biliyorsunuz. Yöntemlerini öğrendiniz. Hemen örnekleri, örnekleri size sıraladım. Amele gibi bakın armut gibi dizildiler. İşte burada birinci örnek. X kare eksi dokuz eşittir sıfır denkleminin çözüm kümesi nedir diyor. He, tek yapmanız gereken çarpanlara ayırma. Ayırdım baba. X eksi üç x artı üç eşittir sıfır. E tek tek çarpanları sıfır eşitleyeceksin. Bunu sıfıra eşitlersen x'in üç olur. Bunu sıfıra eşitlersen x'in ne olur? Eksi üç olur. Şimdi bunlara bir de kod numarası verirler. Nedir? Yani x bir derler birinci kök, x iki derler ikinci kök yalandan. Biz de üfürelim öyle. Üfürdük baba. Çözüm kümesini Ç K ile gösterelim. Uzatmayalım. Eksi üç virgül üç böyle küme paranteziyle gösteriyoruz. Açık parantez ya da köşeli parantez değil arkadaşlar. Küme paranteziyle eksi üç, üç şeklinde ne yapıyorsunuz? Yazıyorsunuz. Bu bizim ilk örneğimiz de basit güzel bir örneğimizdi. Şimdi gelelim buraya. Diğer örneğimiz burada. X küp eksi üç x kare eksi dört x eşittir sıfır denklemin çözüm kümesi nedir demiş. He, o zaman denklemin çözüm kümesi nedir diyorsa çarpanlara ayıracağım. <clears throat> O zaman x parantezini alayım önce. X kare eksi üç x eksi dört eşittir sıfır diyelim. Çok güzel. Sonra her bir ifademizi tek tek çarpanlara ayırmaya devam edelim. X eksi dört, x artı bir eşittir sıfır diyelim. Bakın bunlar da çarpanlara ayırdı. Sonra her bir çarpanımı tek tek sıfıra eşitliyorum. Ve x'lerimi buluyorum. Ve gördüğünüz gibi üç tane size kök buldum. Peki o zaman bizim ifademize baktığımız zaman köklerimiz eksi bir, sıfır, dört. Şimdi değerli gençler bu üçüncü dereceden de normalde kökünü bulamazsınız direkt. Ne yaptım ben onu? Çarpanlara ayırarak ikinci derece denkleme benzetmeye çalıştım. O da aklınızda bulunsun ha. O üçüncü derecede nasıl oluyor falan demeyin. Peki hemen alttakine geçtim. Bakın ifademizde ne var? Bir bir çarpanlar ayırma. Ama bu şöyle bir çarpanlar ayırma. Bakın çarpanlar ayırma da bu. X eksi altının karesi. He, tam kare bir ifade. O zaman burada ikinci dereceden olduğu için iki tane kök çıkması lazım. Üçüncü dereceden olduğu için bakın burada da üç tane kök çıkmıştı. O zaman burada tam kare olduğu için e, siz bunu sıfır eşitlediğiniz zaman arkadaşlar ne olur? Bir tane kökünüz olur. Hani diğeri nerede? Diyeceksiniz ki diğeri de hocam gene altıdır. Biz tam kare olduğu zaman bundan iki tane var diyoruz. Çözüm kümesini yazarken yalnız nasıl yazacağız? Bir tane altı yazacağız. Tamam arkadaşlar. Çok güzel. Peki bakın ne oldu şimdi? İki farklı kök şeklinde yaptık. Eşit kök şeklinde yaptık değil mi? Bunlar yine iki farklı şeklinde oldu. Şimdi gelelim buraya. Diyor ki bize x kare eksi altı x artı bir eşittir sıfır denkleminin kökleri a ve b'dir diyor. Kökler a ve b'ymiş ha. Buna göre a eksi bir çarpı b artı bir çarpı a eksi beş çarpı b eksi yedi değeri kaçtır diyor. Çok güzel baba. Yapalım o zaman. Şimdi biz burada köklerimiz a ve b ise köklerimiz a ve b ise diyeceğiz ki ya bu kökler, bakın burada da bunu da öğrenelim. Kökler daima denklemi sağlar diyeceksiniz. Ha, yani sen a'yı getirip x'in yerine yazarsan eşittir sıfır yapacaksın. B'yi getirip burada x'in yerine yazarsan sıfır yapacaksın demektir. O zaman biz onları ne yapalım arkadaşlar? Bir sağlatalım. Hemen üst kısmını sileyim ben. Bunları zaten anladınız. Gördüğünüz gibi gayet mükemmeldi. Bunlar üzerinde hemen yorum yapayım. Şimdi olay şöyle gerçekleşiyor. Biz A'yı yazalım arkadaşlar. Yazalım. Ne diyelim? Buradaki ifadede A kare eksi altı A artı bir eşittir sıfır. Doğru mu? Evet, mükemmel oldu. Bu artı biri buraya atalım. A kare eksi altı A eşittir eksi bir diyelim. Hani küp denklemi sağlıyor dedi ya, A'lar yalnız kalsın. Şimdi B'yi yazalım. O zaman B kare eksi altı B artı bir eşittir sıfırdan B kare eksi altı B de eksi bir eşitmiş. Ha, sen ifadelerden, bu ifadeleri bak, sorduğu ifadelerden A kare eksi altı A'yı bulursan onun yerine eksi bir yaz demektir bu. Sorulan ifadelerde B kare eksi altı B'yi bulursan onun yerine de eksi bir yaz demektir. Bakalım bunlar oluşuyor mu arkadaşlar? Hemen onları oluşturalım. Neşet, iyi dinle kardeş. İyi dinle bak. Burayı hemen gördüğün zaman denemede çıktığı zaman ağzını ayırıp bakma ne oluyor diye. A eksi bir ile A eksi beşi bir çarp bakalım kardeş kendi kendine yana yana. Bakalım ne çıkıyor. Evet.
A eksi bir ile a eksi beşi siz boş zamanınızda on beş tatilde çarpın. Bakın şöyle bulursunuz. A kare eksi altı a artı beş bulursunuz. Vay! Peki siz a kare eksi altı a'ya ne demiştiniz? Eksi bir demiştiniz. O zaman eksi bir artı beş ne çıkar? dörtmüş. O zaman bu ikisinin yerine dört yazacaksınız. Çok güzel. Peki geriye ne kaldı? B artı bir ile b eksi yedi kaldı. Onları da yapalım. B artı bir çarpı b eksi yedi eşittir b kare eksi altı b eksi yedi olur bakın burada. Eee bak sen bak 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 bak. Gene çıktı oradan eksi bir. Değil mi? Eksi bir eksi yedi de eksi sekizmiş. Bakın harika şeyler çıkarttık gerçekten. O zaman burada bu ikisinin yerine dört yazıyorum. B artı bir b eksi yedinin yerine de eksi sekiz yazıyorum. Değil mi arkadaşlar? O zaman cevabı eksi otuz iki diye mükemmel bir cevap buluyoruz arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar ikinci derece denklemde çarpanlara ayırma yönteminde kullanmamız gereken yöntem, soru modeli, tipi bunlar. Şimdi diğer yönteme geçelim. Diğer yöntemimiz nedir dedik? Diskriminant yöntemi. Eee, diskriminant ne? Bizim denklemimiz belli. Ax kare artı bx artı c. Denklemimiz belli burada. Doğru mu? Peki bu denkleme göre, o denklemi bir daha yazmadık biz burada gördüğünüz gibi. Delta'yı, yani diskriminantı böyle tanımlıyoruz. Biz buna delta da diyoruz aynı zamanda. B kare eksi dört A C ifadesini tanımladık. İşte bu bizim deltamız. Adımız gibi bileceğiz. Değil mi Ökkeş? B kare eksi dört A C. Peki İsmet, iyi dinle İsmet. Bu delta'nın üç tane durum var arkadaşlar. Nedir onlar derseniz. Birincisi, delta büyük sıfır ise farklı iki reel kökü vardır diyeceksiniz. Tamam mı? Peki ben bu kökleri nasıl bulacağım diyor Ökkeş. Ben de diyorum ki değerli Ökkeş'im, x bir eşittir eksi b artı kök delta bölü iki a'dan bulacaksın diyorum. Neşe'de de diyorum ki diğer kökü de eksi b eksi kök delta bölü iki a'dan bulacaksın diyorum. He, o zaman çok güzel oldu. Bunları bulduk. Peki eğer sen deltayı sıfır bulursan ne yapacaksın Ayşegül? O zaman diyorsun ki eşit. Tam Zehra, çakışık, çift katlı, tam kare değil mi Huriye? Gibi kökler var diyeceksin. Bunların hepsini kullanabilirsin Huriye, ona göre. Peki ben bu kökleri nasıl bulacağım? Köklerimi bakın şu formülde delta'nın yerine sıfır yazarsanız eksi b bölü iki a kalmaz mı? İşte buradan bulabilirsiniz. Anlaşıldı mı arkadaşlar? İşte ifademiz böyle. Peki üçüncü durum ne hocam? Üçüncü durum şu. Delta küçük sıfır. E tamam baba ne yapacağım? Delta küçük sıfır ise senin reel kökün yok arkadaşlar. Reel kökümüz yok. Neyimiz var? İleride göreceğiz onu.
Sanal köklerimiz var diyeceğiz. Peki şimdi bunlarla ilgili arkadaşlar örneklerimizi çözelim. Ona göre uygulamalarımızı size yapalım değerli arkadaşlar. Peki şimdi burayı sileyim mi arkadaşlar, ne dersiniz? Siliyorum Neşet. Sildim mi? Çok güzel Neşet evet diyor. Ve o zaman siliyorum. Sildim. Mükemmel geçti. Şimdi o zaman değerli arkadaşlar hemen örneklerimize devam edelim. Bakalım ne gibi örneklerimiz var. Size muhteşem örneklerle devam edelim. X kare eksi dört x artı iki eşittir sıfır diyor. Denkleminin, denkleminin çözüm kümesi nedir diyelim. E şimdi baktınız denkleme çarpanlara ayrılmıyor. Ne yapacağınız? Çarpanlara ayrılmıyorsa diskriminant yapacaksınız. Değil mi? O zaman diskriminant yapacaksak biz de deriz ki bu diskriminantımıza hemen b kare, bak eksi dördün karesi, eksi dört a'mız bir, c'miz iki, değil mi? on altı eksi sekizden ne yapar cevabımız? sekiz çıkar. Hemen kökle bak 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 sıfırdan büyük çıktı. Ne diyeceksin? İki farklı kökü var diyeceksin. İki farklı kök var diyeceksin. Çok güzel, iki farklı kökü var. Nedir bunlar? x bir eşittir eksi b diyor bak. Burada var bir eksi, kendisinde var bir eksi. Artı kök delta bölü iki a'dan iki çarpı bir yaparız. Değil mi arkadaşlar? O zaman dört artı iki kök iki diyelim buraya da bölü iki. Her bir terim tek tek ikiye böldüğümüzde iki artı kök iki çıkacak. x ikiye gelelim. x iki de bakalım ne çıkacak? Aynı yöntemlerle, bakın aynı yöntemlerle sadece aradaki işaretimiz eksi olacak. dört eksi iki kök iki bölü ikiden iki eksi kök iki bulacağız. He, bak burası çok güzel oldu şimdi. Birisi artılı birisi eksili oldu. Ne diyeceğiz burada? Bak burası çok önemli bir durum. Diyeceksiniz ki değerli kardeşlerim, rasyonel katsayılı denklemlerde kökler birbirlerinin eşleniğidir diyeceksiniz. Ne diyecekmişsiniz? Rasyonel katsayılı, yani rasyonel katsayılı. Gördüğünüz gibi rasyonel katsayılı, katsayılı ikinci dereceden denklemlerde denklemlerde kökler kökler eşleniktir diyeceksiniz. Neymiş? Eşlenik. Yani iki artı kök iki ise öbürü iki eksi kök iki diye hemen üfürebilirsiniz. Ne zaman? Katsayılarınız rasyonel olacak ama. Dikkat edin. Tamam mı? Her yerde bulamazsınız. Bir karmaşık ifadelerde bu olmaz. Peki hemen geçiyoruz. Başka bir örnek daha yapalım. Evet düştü. Onu alalım. Örneğimizi şöyle devam ediyoruz. X kare eksi iki x eksi bir eşittir sıfır. Denkleminin çözüm kümesi nedir diyelim. Değil mi arkadaşlar? Hemen deltamızı bulalım arkadaşlar. Deltamız nedir? Delta'ya bakıyorum. Artık uzatmıyorum işleri. B kare dört eksi dört A C. Evet. Bu da oldu. sekiz oldu. He.
O zaman aynısı gibi oldu sanki, değil mi? O zaman x bir eksi b iki artı kök delta bölü iki a'dan iki olur. Peki buranın cevabı ne olur arkadaşlar? iki artı iki kök iki bölü iki. bir artı kök iki olur. Çok güzel. Bunlar rasyonel katsaydı. Diğer kökü bulmaya gerek var mı formülden? Hayır diyeceksiniz. Diğer kökümüz nedir o zaman? Onun eşleniği olan bir eksi kök ikidir diyeceksiniz ve olayı bitireceksiniz. Çok güzel. Peki devam edelim farklı sorularımızla. Hemen diğer sorumuza geçiyoruz. Diyoruz ki diğer sorumuzda x kare eksi iki x artı bir eksi a eşittir sıfır. Denkleminin diyor. Denkleminin birbirinden farklı birbirinden farklı birbirinden farklı iki reel kökü kökü varsa a'nın en küçük değeri nedir diye soruyor arkadaşlar. Kökü varsa a'nın en küçük en küçük tam sayı değeri diyor. Tam sayı değeri nedir diye. Değil mi arkadaşlar? Çok güzel. Peki biz burada arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken nedir? Farklı iki reel kökü diyor. Farklı iki reel kökü. Farklı iki reel kökünde delta ne olmalıydı? Sıfırdan büyük olmalıydı diyeceksiniz. Hemen bunu yazmalısınız. Çok güzel. O zaman deltayı sıfırdan büyük yapıp biz ne yapalım? İfademizi oluşturalım arkadaşlar. Ne diyelim o zaman? Diyelim ki b kare eksi dört a c. Yani dört eksi dört çarpı bir çarpı bir eksi a büyük sıfır diyelim. Peki dördü dağıtalım. Artı dört a büyük sıfır. Uuu, sıfır oldu burası. O zaman dört a büyük sıfırdan a büyük sıfırmış. Değil mi? O zaman a'nın en küçük tam sayı değeri nedir? Sıfırdan büyük. O zaman a eşittir bir en küçük değerdir dersiniz. Tamam arkadaşlar. Bu kadar ifademiz. Peki devam edelim. Yine farklı bir örnek. Gördüğünüz gibi bakın delta'ya göre yorum yapıyorsunuz. Tek düşünmeniz gereken bu. Delta'ya göre yorum yapıyoruz. Tamam, burayı istiyorum şimdi. Hemen diğer örneğimle devam edeceğim size. Diğer örneğimde ne var? Ax kare. Ax kare diyor. Ama biz şunu yapalım ya bu sefer. X kare eksi m eksi beş x artı dokuz eşittir sıfır. Denkleminin diyor çakışık iki kökü. Bak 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 bak. Denkleminin çakışık iki kökü iki kökü olduğuna göre diyor. Şöyle yazayım. Olduğuna göre M'nin alacağı değerler toplamı nedir diyor. Hmm, M'nin alacağı değerler toplamı nedir? Değerli arkadaşlar, yazıyı okumaya çalışmayın. Ben zaten söylüyorum. O yüzden hızlı hızlı yazıyorum. Denklemin çakışık kökü olduğuna göre M'nin alacağı değerler toplamı nedir diyor. Çok güzel. Çakışık kök ne demek arkadaşlar? Delta'nın sıfır olduğu durum demek. Peki ne anlama gelir o? B kare m eksi beşin karesi eksi dört A C eşittir sıfır demektir. O zaman m eksi beşin karesi, bunu buraya atalım, otuz altı diyelim. Peki o zaman hangi sayıların karesi otuz altı yapar? Neşet diyor ki altının, Ökkeş diyor ki eksi altının. O zaman Gülizar diyor ki buradan on bir çıkar. Feyza diyor ki buradan eksi bir çıkar. M'nin alacağı değerler toplamında Zehra topla baba on olur diyor. İşte cevabımız bu şekilde oluşuyormuş arkadaşlar. Peki bunları da öğrendik. Bunları da yorumladık arkadaşlar. Şimdi geçelim başka bir örneğimize. Neler var? Şu örneğimize bakalım. Şuradaki bir örnek aslında benim dikkatimi çekmişti. Onu da çözeyim size. Rasyonel bir ifadeydi. Ona göre yorum yapalım arkadaşlar. Şimdi burayı sileyim size. Buradaki ifademize göre yorum yapalım. Şimdi diyor ki bize arkadaşlar burada rasyonel bir ifade bu. Yine basit bir ifade. X kare eksi x eksi on iki bölü x kare eksi dokuz eşittir sıfır. Denklemin çözüm kümesi kaç elemanlıdır diyor. Denklemin çözüm kümesi kaç elemanlıdır? He, şimdi rasyonel ifadelerde çözüm kümesi bulmayı burada yapalım diye aldım bu örneği için arkadaşlar. O zaman deriz ki biz de bu ifade için ne yaparız? Rasyonel ifadelerde sonuç sıfırsa arkadaşlar o zaman dersiniz ki pay kısmı sıfır olmalı. Doğru düşünce. Ama payı sıfır yapan kökler paydayı sıfır yapmamalı. Çünkü payda sıfır olursa ne olur arkadaşlar? Tanımsız olur. Çözüm kümesine asla sıfır yapan değerler alınmaz, paydayı sıfır yapan değerler. O zaman biz önce şunu diyeceğiz. X kare eksi dokuz eşit değildir sıfır. Bunu biz az önce köklerini bulduk. Neydi bunun kökleri? X eşit değildir artı eksi üçtü. dokuzu buraya atın. İki tane kökün olduğunu bulursunuz. Sizin ifadenizde asla artı eksi üç olmayacak. Peki o zaman pay kısmını sıfır eşitleyelim. Eşitledik. Bunları çarpanlara ayırdık. Değil mi? Ee, buradan x'imiz ne geldi? dört geldi. Buradan ne geldi? Eksi üç geldi. Vay! Ben sana dedim. Payı sıfır yapan adamlardan paydayı sıfır yapanlar alınmaz dedim. Doğru mu? Bak bize dedi ki adam x'in artı eksi üç olmaz, o zaman bunu almayacaksın. Çözüm kümesini sadece dördü yazacaksın. Bunu unutmayalım, çok önemli arkadaşlar. Rasyonel ifadelerde. Tamam. Zaten diğer köklü mutlak değeri diğer videolarımızda zaten ne yapacağız? İşleyeceğiz arkadaşlar. Peki devam edelim arkadaşlar. Şimdi örneklerimize devam edelim. Size yine biraz ürün yerleştirme yapayım burada arkadaşlar. Ürün yerleştirmemize ne var? Ee, ürün yerleştirmemizde acaba bu soruları hocam nereden yazıyor diyebilirsiniz. Arkadaşlar bu sorularımızı bilgisayar modundan alıyorum. Peki eksi üç m eksi üç eşittir sıfır. Denkleminin gerçel kökü olmadığına göre diyor. Bak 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 bak. Denkleminin gerçel kökü olmadığına göre olmadığına göre m tam sayısı en fazla kaç olur diyor. M en fazla, m tam sayısı diyelim değil mi? M tam sayısı tam sayısı en fazla kaç olur diyelim. Tamam. Peki zaten okuduğum için arkadaşlar, yani söylediğim için buradaki yazıları görmeniz yani o kadar şey değil. M tam sayısı en fazla kaç olur? Peki şimdi burada arkadaşlar gerçek kök yokmuş. İkinci derecede bir denklem var elimizde. Diyeceksiniz ki delta küçük sıfırdır diyeceksiniz. Doğru mu? Tamam. B kare eksi dört A C yapalım hemen. Yapıyorum. Çok güzel. otuz altı eksi dördümü dağıtıyorum. Dağıttım. on iki m küçük eksi kırk sekiz, m küçük eksi dörtmüş. En fazla kaç olur sizce m burada? Eksi dörtten küçük en büyük tam sayı istiyor bizden. Ne diyeceksiniz? En büyük eksi beş olur diyeceksiniz arkadaşlar. Çok güzel. İşte ifadelerimden bir tanesi de buymuş. Peki o zaman devam edelim. Yine ifademizi gördüğünüz gibi sorumuzu gayet mükemmel bir şekilde çözdük. Sorumuzu Neşet buraya mı yazayım, oraya mı yazayım? Buraya yazalım. O zaman Neşet'in dediğini yapalım arkadaşlar. Buraya yazalım dedi. Harika, gerçekten güzel şeyler söylüyor. Şimdi o zaman buraya yazalım. Bu sanki yine Ökkeş'in tanıdığı bir örnek. Bakın şimdi bunu tanıyacağım. X kare eksi dört x eksi bir eşittir sıfır. Denkleminin, denkleminin köklerinden bir x birdir diyor. Denkleminin köklerinden, köklerinden biri x birdir diyor. Ha, şimdi diyeceksiniz ki Neşet bunu nereden tanıyor? Buna göre, buna göre, buna göre x birin karesi artı bir bölü x birin karesi. Bak tanıdık diyor. Nedir diye cevap veriyor. Hmm. Soruyormuş bize. Bakalım. Feyza uyuma. Feyza iki. Uyuma. Şimdi biliyorsunuz buralarda K bir, K ikiler de vardı ama onlar yalan oldu gitti hepsi. Çözün diyelim biz. Şimdi kalem değiştir baba. Mürekkep de gidiyor. Yine sizin yüzünüze bütün mürekkepleri harcadım. Peki. Buradaki arkadaşlar nedir olay?
Madem kök varmış x bir, bu denklemi sağlıyor o zaman. Değil mi? Az önce yaptık biz bunu. Denk kökler daima denklemi sağlar. Yerine yaz, cevabı bul. Bulalım bakalım, yaz bakalım. X birin karesi eksi dört x bir eksi bir eşittir sıfır. Tamam. E baba diyor ki hocam bunun ne alakası var? Bunun hiçbir alakası yok ki diyor. Ha, o zaman keskin bir alaka kurmamız lazım. Acaba nasıl bir alaka kuracağız? Burada rasyonel bir ifade var. Burada öyle bir şey yok. O zaman böyle sorularda çarpanlar ayırmada yapmışsınızdır arkadaşlar siz bunu. Ben size o konuda güveniyorum. Her bir terimi tek tek x bire bölerek rasyonel bir ifade elde etmeniz lazım. Hepsini tek tek x bire bölelim. Bölüyorum. Böldüm. Ve ifadeyi oluşturdum. Peki burası x bir oldu. Burası dört. Burası bir bölü x bir oldu. Burası sıfır oldu. Şimdi eksi dördü diğer tarafa atıyorum bakın. Attım dört. He. Şimdi değerli arkadaşlar. Burada bize karesi lazım ama biz böyle bir şey bulduk. Diyor ki Neşet hocam gene alakası yok ya diyor. Feyza da diyor ki hocam diyor, onun hepsinin tarafın karesini alın diyor. O alakayı kurarsınız diyor. İşte aldık. X birin karesi eksi iki çarpı x bir çarpı bir bölü x bir artı bir bölü x birin karesi eşittir on altı diyeceğiz. Bakın bunlar sadeleşirler. Eksi iki kalır mı? O da diğer tarafa atalım. İşte x birin karesi artı bir bölü x birin karesi eşittir. Ne olur arkadaşlar? on sekiz olur diyeceksiniz. İşte ikinci derece denklemlerimizdeki çözüm kümesini bulma yöntemlerini ve örneklerini öğrendik arkadaşlar. Bugünkü videomuzun süresi bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Mutlaka abonelerimizi çoğaltalım. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar arkadaşlar.